Merhaba sevgili arkadaşlar. Kılıç Hoca'dan herkese selamlar. Bugünkü videomda kimyasal hesaplamalarla ilgili bazı sorular paylaşacağım. Tabii hatırlayacaksınız, bu sorular bazen denklemli miktar geçiş veya bazen artan madde problemleri veya molekül kütlesi bulma, atom ağırlığı bulma şeklinde farklı problemler veya verim problemleri dahi karşımıza çıkabilmekte. Şimdi bunları örneklerle görelim. Önce basit bir soruyla başlayalım. Şimdi baktığınız zaman magnezyumun klorik asite tepkimesi denklemi verilmiş ve diyor ki yukarıdaki tepkimede 12 gram magnezyum yeterli miktarda klorik asit ile tepkimeye giriyor. Buna göre açığa çıkan hidrojen gazının normal koşullardaki hacmi kaç litredir diye soruyor. Şimdi baktığınızda burada kimin molünü bulabilirim? Magnezyumun molünü bulabilirim. Şimdi mol eşitti kütle bölü MA. Buradan da verilen kütle 12 gram. Magnezyumun MA'sı baktığınız zaman 24. Dolayısıyla buradan 0,5 mol magnezyumun tepkimeye girdiğini hesaplamış olduk. Geldim denkleme. 0,5 mol magnezyumun altına yazdım. Bakıyorum magnezyumun katsayısı 1, asidin katsayısı 2 mi? 1'e 2 oranı varsa 0,5 mol magnezyuma karşılık 1 mol asit tepkimeye girer der. Karşı tarafa geçtiğimizde de 0,5 mol magnezyum klorür ile 0,5 mol hidrojen gazı oluştuğunu görürüm. Bana neyi sormuştu? Hidrojen gazının normal koşullardaki hacmini. Yani arkadaşlar mol eşitti V bölü 22,4. Biz bunu kim için kullanıyorduk? Sadece gazlar için kullanıyorduk. Bu durumda 0,5 mol gaz oluşmuşsa V bölü 22,4 dediğimiz takdirde hacmin tabii ki 11,2 litre olduğunu görmüş oluruz. Diğer soruda eşit kütlelerde alınan kalsiyum ve oksijenin denklemine göre tam verimli tepkimesi sonucu 14 gram kalsiyum oksit oluşmaktadır diye bir bilgi vermiş ve diyor ki buna göre hangi maddeden kaç gram artar? Şimdi baktığınız zaman kimin molünü bulabiliriz? Tabii ki kalsiyum oksitini bulabiliriz. Hemen bulalım. Mol eşittir kütle bölü MA. Buradan da 14 bölü kalsiyum 40, oksijen 16 yani 56. Buradan da 1 bölü 4 yani 0,25 mol kalsiyum oksiti bulduk. Geldim buraya. Şimdi 0,25 mol kalsiyum oksit oluştuysa 1'e 1 oran olduğundan dolayı 0,25 mol kalsiyumun tepkimeye girdiğini görürüm. Burada oksijene çok gerek yok. Neden? Bakın şimdi. Yine şu formülü kullandığınızda 0,25 mol kalsiyum eşittir M bölü kalsiyumun MA'sı 40 olduğu için tepkimeye giren kalsiyumun 10 gram olduğunu gördük mü? Peki. Kütlenin korunumu kanunu var mıydı gençler? 14 gram bileşik oluştuysa ve 10 gram kalsiyum girip karşılığında da 4 gram oksijen tepkime girmiştir diyebilir miyim? Tabii ki derim. Bu durumda tepkime girenleri gördük. Ama soruda ne diyor? Başlangıçta eşit kütlede aldık diyor.
Böyle bir durumda ne yapıyorduk? Kütlesi büyük olanı alıyoruz. Yani diyoruz ki başlangıçta 10'ar gram kalsiyum aldık ve kalsiyum ve oksijen aldık. Kalsiyum tamamen bitti. Oksijenin 4 gramını harcadık ve 6 gramı arttı diyoruz. Evet, cevabımız 6 gram oksijen olacaktır. Sıradaki soruya baktığımızda. Evet. Burada da yine bir denklem vermiş ve diyor ki 3'er mol azot ve hidrojen gazları tam verimli tepkimeye giriyor buna göre. Evet, A'da ne soruyor? Hangi gazdan kaç mol artar? Şimdi değerli arkadaşlar 3'er mol aldığımız zaman katsayılara baktığınızda azotun katsayısı 1, hidrojenin katsayısı 3 ise ne diyorduk? 1'e 3 şeklinde tepkimeye girerler. Yani bu durumda 2 mol azottan artma olur. Hidrojenin tamamını kullanmış oluruz. 1'e 2 oranı olduğundan dolayı 1 mol azot tepkimeye girerse karşılığında 2 mol amonyak çıkar diyebiliriz. Şimdi bize ne sormuştu? Hangi gazdan kaç mol artar? Evet, 2 mol azot gazının arttığını söyleriz. Kaç mol amonyak oluşur? 2 mol oluştuğunu gördük. Bir de ne sormuş? Artan gazı tüketmek için diğer gazdan kaç mol ilave edilmelidir? Arkadaşlar 2 mol azot arttı mı? 1'e 3 oranı olduğundan dolayı 2 mol azota karşılık 6 mol hidrojen tepkimeye girer mi? Evet. C'nin cevabı 6 mol hidrojendir deriz. Evet. Diğer soruya baktığımızda. Evet, bu soruda benden size geleceğin mimarlarına. Diyor ki normal koşullarda eşit hacimde alınan propan ve oksijen gazlarının denklemine göre tam verimli tepkime sonucu normal şartlarda evet 6,72 litre karbondioksit oluşmaktadır. Hemen bunun bir molünü bulalım. Mol eşittir V bölü 22,4. Buradan da 6,72'yi sevgili gençler 22,4'e böldüğümüzde ne çıkıyordu? Evet, 0,3 mü dediniz? Doğru. Şimdi 0,3 mol karbondioksit oluşuyorsa. Şimdi bakın bize ne sormuş? Artan gazın molekül sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar başlangıçta eğer bunlar eşit hacimdeyse bilinmesi ve unutulmaması gereken şöyle bir durum vardır. Gazların hacimleri eşitse molleri de eşittir. Yani şöyle düşünün. Birer mol olmuş olsaydı bunlar normal koşullardaki hacimleri 22,4'er litre olmayacak mıydı? Neticede hacimler eşitse moller eşittir. Şimdi o prensipten yola çıkacağız ama önce şuraya bakalım. Karbondioksitin katsayısı 3, propanın 1, oksijenin 5 mi? O zaman ne diyorduk? 0,3 mol karbondioksit oluşmuşsa 0,1 mol propan tepkimeye girmiştir. Buna karşılık 0,5 mol oksijen tepkimeye girmiştir. Bunlar başlangıçta eşit hacim yani eşit mol olduğundan dolayı büyük olan rakamı alırız. 0,5'er mol. Bu durumda oksijenin bittiğini görürüm. 0,1 mol propan harcadığım için 0,4 mol propan artar derim. Şimdi artan gazın propan olduğunu bulduk ve ne kadar arttı?
0,4 mol. Neyini sordu? Artan gazın molekül sayısını. Arkadaşlar 2 düzine dediğinizde 2 çarpı 12 24 dediğiniz gibi 0,4 mol dediğinde mol kelimesini kaldırın. Avogadro sayısını yazın. Bu da 2,408 çarpı 10 üzeri 23'e eşit olacaktır. Evet. Geçtik diğer soruya. Evet, baktığımız zaman şöyle bir tepkime zinciri vermiş ve diyor ki yukarıda gerçekleşen tepkimeler sonucu amonyum sülfat elde edilmektedir. Evet, şöyleymiş. Çinko asite atılmış. Çinko klorür ve hidrojen oluşmuş. Buradan oluşan hidrojeni almışım. Azotla tepkimeye sokup amonyak oluşturmuşum. Buradan oluşan amonyak da sülfürik asitle tepkimeye girmiş. Amonyum sülfat oluşmuş. Böyle zincir bir tepkime var. Ve diyor ki 19,5 gram çinkonun tepkimesi sonucu en fazla kaç mol amonyum sülfat elde edilir? Evet, ilk yapmamız gereken maddenin molünü bulmak. Evet, mol eşittir kütle bölü MA. Buradan 19,5 gram çinko. Çinkonun mol ağırlığı 65 olduğu için 0,3 molü buluruz. Aldım bunu şuraya yazdım. Şimdi tepkimeye bakıyorum. Birinci tepkime gençler. Çinkonun katsayısı 1, hidrojenin katsayısı 1 mi? O zaman 0,3 mol çinko tepkimeye girerse 0,3 mol hidrojen açığa çıkar. Aldığımız bu hidrojeni geldik şu tepkimede kullandık. Şimdi bakın. Genelde yapılan şöyle bir hata vardır. Burada hidrojenin katsayısı 1, burada 3 ya. Bazı öğrenci arkadaşlar diyor ki hocam burada 0,3 mol oluştu. Burada 0,9 mol olmaz mı? Hayır. Burada da 0,3 mol kullanırız. Kalkıp da bunu 3 ile genişletmeyin. Çünkü bu katsayılar o tepkimelere aitti. Bu unutulmasın. Şimdi 0,3 mol hidrojeni aldım. Azotla tepkimeye soktum. Hidrojenin katsayısı 3. Amonyak katsayısı 2. O zaman 0,3 mole karşılık 0,2 mol amonyak oluştu derim. Burada oluşan amonyağı aldım. Şu tepkimede sülfürik asitle tepkimeye soktum. 0,2 mol. Bunun katsayısı 2. Amonyum sülfatın katsayısı 1. 0,2 mole karşılık 0,1 mol amonyum sülfat oluşur. Evet, bize de zaten molü sorduğu için cevabımız 0,1'dir diyoruz. Evet, sıradaki soruya baktığımızda şöyle bir grafik vermiş gençler. Baktığınız zaman mol sayısı zaman grafiği ve diyor ki mol sayısı zaman grafiği verilen gaz fazındaki tepkime sabit sıcaklıkta ideal pistonlu kapta gerçekleşmektedir. Buna göre yargılanan hangileri yanlıştır? Şimdi öncüllere geçmeden şu grafiğe bir baktığımızda İki tane madde tepkimeye girmiş. Bir tane madde oluşmuş. Nereden anladık? İkisi azalmış, bir tanesi sıfırdan oluşmuş. Şimdi bakıyorum 10 mol varmış. Birinci madde tamamen bitmiş. İkinci maddeye bakıyorum 10 varmış. 6 molde kalmış. Demek ki daha devam etmemiş. Oluşan maddeye de bakıyorum 4 mol oluşmuş. Şimdi diyor ki tepkime sonunda kapta 10 mol gaz vardır. Evet, baktığınız zaman 4 mol oluşan madde, 6 molde şu artan madde, toplamı 10 moldür. Bu ifade doğru. Kabın hacmi artar demiş. Şimdi değerli gençler, iki tane gazımız vardı. 10'ar litre, 10'ar molden 20 mol gazımız vardı. İkinci durumda 10 mol gaz kaldı. Bir tepkimede eğer ideal piston varsa o tür kaplarda mol sayısı azalırsa hacim azalır. Neticede bu ifade yanlıştır. Baktığınız zaman 3'te ne diyor? Tepkime %100 verimle gerçekleşmiştir. Evet doğru, çünkü tepkimeye giren maddelerden en az bir tanesi bitiyorsa o tepkime tam verimlidir. Yani %100 verimlidir. Bu ifade doğru. Yanlış olan yalnız 2'dir der geçeriz. Evet, sıradaki soru. Evet, bakıyoruz bir tepkime vermiş ve demiş ki denklemine göre 3,6 gram su oluşması için en az 11,2 gram YO tepkimeye girmektedir. Buna göre Y'nin mol kütlesi kaç gramdır diye bir soru. Evet, atom kütlesi bulma sorusu. İlk yapmamız gereken suyun molünü hesaplamak. Hemen hesaplıyorum. Mol eşittir M bölü MA. Buradan 3,6 grama suyun MA'sı 18 olacağından dolayı böldük. 0,2 molü bulduk. Geldim buraya. Suyu gördüğüm yere 0,2 yazdım mı? Suyun katsayısı 1. YO'nun katsayısı 1 olduğu için tepkimeye 0,2 mol YO girmiş midir? Evet, girmiştir. Buradan YO'nun molünü bulduk. Kütlesini de vermiş. O zaman MA'sını bulabilirim. Yine şu formülü kullandığınızda gençler 0,2 mol YO eşittir. Kütlesi 11,2 bölü mol ağırlığı dediğiniz takdirde buradan MA ne çıkacaktır? 11,2 bölü 0,2, bu da 56'ya eşittir diyeceksiniz. Şimdi bu 56 neye eşit? YO'nun mol kütlesine. Yani 1 mol Y'nin atom kütlesi artı oksijenin atom kütlesi 16. Evet, buradan Y'nin atom kütlesi 40 gram bölü mol olarak karşınıza çıkacaktır. Evet. Gelelim diğer soruya. Evet, bu soruda benden size yani güllere gelsin. 7,6 gram X2O3 bileşiğinde 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane X atomu bulunmaktadır. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır diye bir soru. Şimdi arkadaşlar yine ilk yapmanız gereken Kimin molünü bulabiliyorsanız onu bir bulun. Evet, burada bakıyorum. Tanecik sayısı verilmiş. Formülümüz neydi? Verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına bölersek molü bulurduk. Buradan da 1,204 çarpı 10 üzeri 23'ü aldık. Avogadro sayısına yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e böldük mü? Şunlar gitti. Şurası 1 bölü 5 demektir. O yüzden 0,2'yi buluruz. Şimdi bu kimin molü? Dikkat edin. X atomunun molü. Demek ki elimizde 0,2 mol X atomu var. Peki. Geldim bileşiğe. 2 tane X var mı gençler? Var. Böyle bir durumda ne diyorduk? 1 mol bileşikte 2 mol X atomu var diyorduk. Yani şöyle bir oran kurarsanız 2 mol X atomu 1 mol bileşikte varsa biz ne kadar X bulduk? 0,2 mol X. Evet, 0,x atomu ne kadar bileşikte vardır? Buradan da 0,1 mol olduğunu görmüş olursunuz. Evet, elimizde 0,1 mol bileşik var. Şimdi bakın sorunun başına ne diyordu? 7,6 gram bileşik. Demek ki arkadaşlar 0,1 mol bileşik 7,6 gram. Bu durumda X2O3'ün mol kütlesi 76 olmaz mı? Peki bu 76 2x artı 3 çarpı oksijen yani 3 çarpı 16 48. Böyle bir durumda 76'dan 48 çıkardığınızda 28 eşittir 2x der miyiz? Buradan da x'in 14 olduğunu hesaplamış oluruz. Evet, x'in atom kütlesi 14'tür der geçer. Diğer soruya bakarız. Evet, burada da sevgili arkadaşlar 3 tane sorumuz söz konusu. Birincisinde demiş ki 0,2 mol XO3 bileşiğinin kütlesi 16 gramdır. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır diye basit bir soru. Hemen şunu yapıyoruz. Mol eşittir kütle bölü MA. Buradan da 0,2 eşittir 16 bölü MA dediğinizde bileşiğin MA'sının 16 bölü 0,2 yani 80 olduğunu görürsünüz. Bize neyi sordu? X'in mol kütlesini. Peki değerli arkadaşlar, bu 80 neye eşitti? Bir tane X artı 3 çarpı 16 yani 48'in toplamına eşitti. Buradan da X eşittir 32 dersiniz. Evet, X'in atom kütlesini bulduk. Geldik şu soruya. Demiş ki 0,04 mol atom bulunduran YX3 bileşiğinin kütlesi 0,8 gramdır. Buna göre X'in atom kütlesi kaç gramdır? Arkadaşlar eğer şu bileşik 1 mol olsaydı ne diyorduk? Toplam 4 mol atom var. Peki şöyle bir oran kurarsak.
4 mol atom 1 mol bileşikte varsa bizim elimizde ne kadar atom vardı? 0,04 mol atom var. Ne kadar bileşikte olur diye sorduğumuzda buradan bileşiğin molünün 0,04 bölü 4 yani 0,01 mol olduğunu hesaplarız. Peki bileşiğin molünü bulduk. Kütlesini de vermiş mi? 0,8 gram. O zaman mol eşittir M bölü MA deyip buradan 0,01 eşittir 0,8 bölü MA dediğimiz zaman mol ağırlığının 80 olduğunu görür müyüz? Evet, bileşiğin mol ağırlığını bulduk. Bize neyi sordu? X'in atom kütlesini. Son olarak ne yapıyoruz? Diyoruz ki 80 eşittir. Y'nin atom kütlesi 32'yi vermiş. Artı 3x diyorum. Buradan da 3x eşittir. 80'den 32 çıktı. 48 kaldı. Bu durumda x 16'ya eşit çıkar. Evet, atom kütlesini bulduk. Ve gelelim son sorumuza. Burada da X3Y4 ve X2Y2 bileşiklerinin 0,01'er mollerinin kütlelerini 0,4 ve 0,26 olarak vermiş. Neyi soruyor? X ve Y'nin mol kütleleri kaçar gramdır? Hemen şunu yapalım. X3Y4 ve X2Y2 mi? Şimdi bunların 0,01'er molü, şunun 0,4'müş kütle olarak. Şunun 0,01 molü de kütlesi 0,26 grammış. O zaman şunu diyebilir miyim? X3Y4'ün 1 molü 40 gram. Bu bileşiğin 1 molü, evet, yüzde çarparsak 26 gram. Bunu bulurum. Ondan sonra da bakın şunu yapalım. X3Y4, X2Y2 bileşikleri. Alttaki bileşiği Y'leri eşitleyebilme adına 2 ile genişletirseniz karşınıza şu çıkar. X3, Y4, X4, Y4 çıkar. Mol kütlesi olarak da bunun mol kütlesi 40. Şunun 1 molü 26'yı da 2 ile çarptığımız için 52 olur dersiniz. Ve bakın dikkat edin, aradaki fark ne? 4 tane Y eşit. Bunda 3 tane X var. Bunda 4 tane X var. Bu durumda 52'den 40'ı çıkardığınızda X'in atom kütlesinin 12'ye eşit olduğunu hesaplarsınız. X 12 ise herhangi bir bileşiği alın, Y'yi hesaplayın. Buradan X3 Y4'ü alalım. Ne demiştik? 1 molü 40 gram. 40 eşittir diyorum. 3 tane X var. X'in bir tanesi 12 idi. Yani 36 gram. Artı 4 tane Y var. Bu durumda 4 eşittir 4Y. Y tabii ki 1 çıkacaktır. Evet değerli arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.